Neresi ya burası?
Evet arkadaşlar, burası İtalya'nın göbeği Aosta'dayız şu an.
Nasıl İtalya'nın göbeği lan bu? Bayağı kurtlar oluyor burada. İtalya'nın göbeği diye getirdin bizi resmen daha da kamping alanına. Çıldıracağım ha. Oğlum, rehber oğlum. Hani biz Venedik'i görecektik?
Ablacığım çok Venedik olmadı be. Hep su basmış oraları biliyor musun? Evlerin yarısına kadar su olmuş orası ya.
Kardeşim o şehrin olayı o.
Ama bu Avrupalıların triplerini biliyorsun. Biz Türkleri almamak için naz yapıyorlar işte.
Ya en azından İtalya'ya geldik, Pisa Kulesi'nin altında, şöyle eğik kulenin altında sanki o düşmeyecekmiş gibi bir fotoğrafım yok ya.
Aşk olsun abla. Ben size öyle bir riske atar mıyım ya? O kule düştü düşecek. Allah Allah. Ama heves ettiğinizi biliyordum. Merak etmeyin. Bak neler yaptırdım sizin için.
Aa.
He, mağdur etmeyiz biz böyle.
Aa! Ulan götürmediğin yerde sahte fotoğraf mı yaptırdın?
Yapay zeka sağ olsun abi. Bu arada daha 7 ülke gezmemiz lazım abi. Yemeklerimizi yiyelim de.
Aşkım çok güzel bir yemek organizasyonu yapmışlar.
Ha?
Konserve yemek bir arada.
Ah be, çok açım.
Buyurun konserve yemek. Al ablacığım. Al abi.
Hayatım bir tutar mısın? Kardeş bakar mısın? Gel. Lan seni öldürürüm ha. Ne yapıyorsun? Konserve yemek dedin.
Ben ne yaptım? Konserve yemek işte.
Lan senin laf oyunlarına s**arım ha. Kuru fasulye konservesi yerken kıza teklif mi yapacağım ben şimdi?
Ya hep küçük şeylere takılıyorsun Don Juan ya. Allah aşkına bir etrafına bak. Ormandayız, ağaçlar, İtalya'dayız. Bak kokla, kokla. Romantizmin doruklarındayız. Alacaksın karşına, diyeceksin ki bu ormanlar, bu ağaçlar şahidim olsun ki benimle evlenirsen bu ağaçlar bizim aşkımızla yeniden yeşerecek diyeceksin ya.
Yeniden yeşerecek.
Evet.
Ha, bak şairane de oldu aslında biliyor musun?
Vur romantizmin dibine Don Juan. Ama fazla vurma, otobüs kalkacak.
Tamam. Senin telefonun.
Alo. Abi yeni bir rekor deniyorum. Bak 8 günde 78 ülke. 800 ülke, evet. Evet. Hatta bazı ülkeleri hiç görmeden geziyoruz.
Ya Bilal'cim, yani ben öyle oyun bozan, kaprisli, lüks düşkünü biri değilim. Ama yani bu turda biraz tırt ama ya.
Aşkım, belki de bizim aşkımız güzelleştirecek bu turu. Belki unutulmaz kılacak. Belki ne bileyim bu ağaçlar, bu orman bizim aşkımızla yeşerecek. Şahitlik yapacaklar bize.
Yani.
Evliliğimiz ve ömrümüz boyunca belki bu anı hatırlayacağız.
Ne? <laughs> Evliliğimiz mi? Nasıl yani?
Konserve kuru fasulyeyle evlenme teklif etmeyeceksin herhalde genç.
Yok, ne teklifi ya? <clears throat> Benim ayakkabım çözüldü. Bağcığım da yokmuş. Ama teklif etseydim de unutulmaz olurdu değil mi aşkım?
Kesinlikle unutulmaz olurdu. Fasulyeyi, konserveyi yiyip saldıkça hatırlardı. Saldıkça hatırlardı.
Bakın gençler, evlilik kuru fasulye gibidir. Gaz yapıp karnın ağrıyacağını bile bile o haltı yine de yersin.
Yani romantizmi bozan şu cümleler için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Burcu, aşkım.
Bak iyi düşün. İyi düşün bak sonun böyle olur.
Şş, filozof yürü. Sırtım falan kemiklerim hep ağrıyor. Bir güzel böyle ovala beni kremle. Hadi gel. Gel filozof gel.
İyi düşün. İbret al. İbret al.
Ah be abi, onlar müdahale etmese ne güzel ediyordun. Ama panik yok. Yarın nereye götürüyorum seni? Paris'teyiz. Aşıklar şehri. Eyfel'in dibindeyiz yarın.
Eyfel'in dibi ha?
Evet.
Duracağız yani orada.
<laughs> Ayıpsın abi.
Güzel olur, orası güzel olur.
Gel gel, Eyfel'in dibine götüreceğim seni.
Ben sana bir güvendim biliyor musun?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.